Şu anda abi bir kulüp var abi, bak başkanı bana inanmıyor abi. Ama, ama bak bana iki kişi inanıyor. YouTube hesabıma gittiler baktılar. Başkan bakmadı bile abi. YouTube hesabıma gidip bakmadı bile. Baksaydı short videosunu eklerim abi bu kulüple ilgili. Ona da bakmadı, inanmadı. Neyse ama bu arkadaş bana inananlardan biri. Zaten baktı gidip hesabıma. Şöyle bir alak şunu. Heh. Abi Brawl Stars oynamayalı bayağı oldu ya. Unutmuş olabilirim arkadaşlar. Hatta kötü oynayabilirim. Ben Spike'la oynamıyorum aslında. Lan Allah kahretmesin. Abi. Abi bu çocuğun şansı mı yaver gidiyor? Bu çocuk yemin ederim çok iyi oynuyor ya. Crow da var. Ben de Crow var ama. Çocuğa helal olsun valla. Zaten bana yorum yazdı abi. Şöyle bir şey atayım. Tamam attım. Oğlum benim internetim gidiyor ya. Belki videoda göremeyecek, göremiyorsunuz ama evet internetim gerçekten gidiyor. Lan oğlum Spike niye bu kadar yavaş ya? Neyse ikinci olduk abi. Spike çok yavaş. Bir daha. Evet.